Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Adana'dan seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Ve şimdi yine farklı bir sektör, farklı bir mekan. Evet, konu olduğumuz mekanımız Fiskos Telve Cafe. Hep birlikte bizi misafir edecekler. Yanımızda mekanımızın sahibi Sayın İsa Konu ve işletme müdürümüz Sayın Adem Ülker bulunmakta.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz. Hemen Fiskos Telve Cafe'yi tanımak istiyoruz. Tanımayanlara tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Fiskos Cafe çok nezih bir ortam. Tam bir sohbet yeri. Aşağı yukarı 2 yıldır burada biz hizmet veriyoruz genç arkadaşlarımıza. Çok tatlı sohbetler oluyor. Çok güzel gençler geliyor buraya. Çay kahveyle aslında gözleme de bizim işimiz. Bunu biz daha önce işte çay ocağı olarak başlamıştık bizim büyüklerimiz. Artık Adana yerleşim olarak bu tarafa geldiği için burada bir iş yeri açtık. 2 senedir de buradayız. Bir çalışma içerisindeyiz. Çok tatlı, çok nezih bir ortamımız var. Çok güzel insanlarla sohbetler ediyoruz. Çay içiyoruz, kahve içiyoruz. Hoş bir yere sahip olduğumuzu düşünüyorum daha doğrusu.
Evet, gerçekten de öyle ve çok çok uzun yıllardır Adana'da bu hizmeti sürdürmektesiniz, vermektesiniz. Hatta ilk başlama yıllarınız, yanlış hatırlamıyorsam sohbetimizde söylemiştiniz, 1974'lere dayanıyor.
Evet, doğrudur.
Evet.
Evet. Evet, şu an itibariyle Fiskos Telve Kafemizde bir çırpıda kaç kişiyi ağırlayabiliyorsunuz?
Tabii zaman zaman değişebiliyor. Hafta içi ile hafta sonu olmak üzere. Hafta içi günde 200-300 arası. Hafta sonu da bu iki katına çıkıyor. Çünkü Adana'da hafta sonu daha hareketli. Her iş yeri olduğu gibi bizim burası da hafta sonu 400, 600, 700 kişiye hizmet verebiliyoruz.
Evet, bu bir gün içerisinde vermiş olduğunuz hizmet gerçekten de son derece zor olsa gerek.
Evet.
Fakat bir çırpıda, çünkü alanımız, mekanımız da çok şık döşenmiş ve bir o kadar da keyifli.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Bir çırpıda kaç misafirinizi burada ağırlayabiliyorsunuz?
Bir çırpıda yaklaşık yani 75 kişi ağırlayabiliriz.
Yine ciddi bir rakam.
Evet, doğru.
Bunu sorma sebebim de neydi? Hemen onu da söyleyeyim. Bu kadar çok misafire hizmet verebilmek için de bir o kadar profesyonel, deneyimli bir ekibe sahip olmanız
Aynen, evet.
Evet.
gerekiyor. Kaç kişilik bir ekip var?
Toplam 5 kişiyiz. Tabii hafta sonu bu 8 kişi de oluyor. Part time arkadaşlar da geldiği için şu an hafta içi ama 5 kişiyiz.
Evet, 5 kişilik bir ekiple devam ediyorsunuz. Hangi saatler arasında hizmet veriyorsunuz?
Sabah 8'de kafemiz çay kahve hazır bir şekilde gece 12'ye kadar sürüyor.
Oldukça uzun saatler tabii ki hizmet sektöründe bu saatler sizi bir o kadar da yoruyordur ama keyifle yapıyorsunuz. Peki Fiskos Kafemizde neler ikram ediyorsunuz misafirlerinize?
Müşterilerimize öncelikle tabii Türk kahvesi, kendi yaptığımız el Salebi var.
Evet.
Onu sunuyoruz. Gözlememiz çok güzel. Bir de bizce patlamış mısır. Tabii başka yerlerde popcorn dediğimiz onları sunuyoruz.
Evet.
Tavuk sarma, kör sos tavuk, piliç americano, bunlar da özel istek üzerine yapıyoruz. Böyle yani. Her kesime hitap ettiğimiz için bir de çok ucuz yani.
Harika.
Hani her kesime hitap ettiğimiz için ucuz. Herkesin de kesesine uygun bir şekilde burada hizmet veriyoruz.
Evet, aslında tam onu soracaktım. Bu kadar şık hizmet verirken, bu kadar kaliteli hizmet verirken fiyatlar nasıl diyecektim. Ben demeden siz bunu söylediniz.
Evet.
Evet.
Öyleyse her yaş grubuna ve her kesime rahat rahat hitap edebilecek şekildesiniz.
Evet, aynen.
Aynen öyle, evet.
Peki özel günlerde, özel toplantılarda da Fiskos Kafe'nin kapıları açık mı misafirlerine?
Her daim. Herkese açıktır tabii ki. Yapıyoruz. Geçen mesela evlilik teklif edildi.
Harika.
Evet. Doğum günü partisi oluyor. Yapıyoruz böyle. Ailece hep beraber kutluyoruz.
Harika.
Memnun oluyorlar. Biz de tabii mutlu oluyoruz yani.
Evet, öyleyse gerçekten de en keyifli fiskosların yapıldığı kafe Fiskos Telve Cafe
Evet.
TV kafe.
diyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederiz.
Sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Adana'dan seslendik sizlere Fiskos Telve Kafe'den. Kahveyi keyifle yudumlamak istiyorsanız ve yudumlarken de fiskos yapmak istiyorsanız işte size muhteşem bir mekan diyoruz ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.